Sistemi Türkiye'ye getiren Albaraka Türk, bereketli iftarlar diler.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Evet sevgili dostlar, efendim Allah kabul etsin tuttuğumuz oruçları, Allah mübarek etsin. Sofralarımız Halil İbrahim sofrası olsun. Bereket inşallah eksik olmasın, ziyadeleşsin. Orada hep fakir fukara bulunsun. Ailecek hep beraber bir Ramazan sofrasını idrak etmenin, onun başında bulunmanın, Rabbimizin nimetlerinden tatmanın, onları idrak etmenin vesilesi olsun diye dua ediyoruz. Biz bu duayı burada hemen inkıta uğratıp hocama sözü veriyoruz. Hocam bir sizden ezan sonrası dua rica ediyoruz lütfen.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, senin peygamberin bu vakitlerin duanın kabul olduğu vakitler olarak bizlere söyledi. Biliyoruz sana el açacak yüzümüz de yok. Çünkü daha şu ellerden yapacağımız çok şeyler var. Sahabe ellerinin yaptıklarını yapar, sonra ellerini sana açardı. Biz belki yapmadan açtık. Biz belki yapabileceklerimizin birçoğunu eksik bırakarak geldik senin huzuruna, ellerimizi açtık. Ve şu iftar vaktinde sofralarımızın başında senden diliyoruz, senden dileniyoruz. Ya Rabbi, senden ne isteyebiliriz onu da bilmiyoruz. Onun için duamız şu olsun ki senin Habibin, Resulün senden neyi istediyse biz de aynı şeyleri istiyoruz. Bize onları nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Senden nelerden sığındıysa, nelerden içtinab ettiyse biz de onlardan sığınıyoruz. Bizleri onlardan muhafaza et ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, sofralarımıza bereket verdiğin gibi imanlarımıza da bereket ver.
Amin.
İmanlarımızı bereketlendir. Alınlarımızdaki seccade izlerini bereketlendir. Yüreklerimizdeki iman izlerini bereketlendir.
Amin.
Cadde ve sokaklarımızdaki imanları bereketlendir. Şu güzel topraklarda Kur'an'ın hakim olduğu, Kur'an'ın söz söylediği, Kur'an'ın söz söylediği o ilkeler doğrultusunda yaşanabilecek bir hayat nasip eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, biz sofralar başındayız ama biliyoruz ki bizim ailemiz sadece ve sadece odamızda bulunanlar değil. Biz 1,5 milyarlık bir aileyiz ya Rabbi. Kardeşlerimiz var birçok yerde. Şu anda bizim eriştiğimiz ve buluştuğumuz bu sofralardan mahrum olan kardeşlerimiz var ya Rabbi. Sen onları bizden daha iyi biliyorsun. Sen onlara katından yardımlar gönder ya Rabbi. O yardımlara bizleri memur eyle ya Rabbi.
Amin.
O yardımlara bizleri memur eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Ve ya ekremel ekremin. Eğer bir Ramazan daha bizlere yaşama lütfunda bulunursan, eğer bir Ramazan daha yaşarsak, eğer bir Ramazan'da da sana ellerimizi açıp burada yalvaracak bir ömür bulursak, biz o günlerde özgür Kudüs'ü istiyoruz ya Rabbi.
Amin.
Sen özgür bir Kudüs'ü bu ümmete çok görme ya Rabbi.
Amin.
Özgürce ezanı Muhammediye'nin o topraklarda, semalarda yelken açtığı günleri bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ağlayan coğrafyalarımızı güldür ya Rabbi. Ağlayan ve kanayan coğrafyalarımızdaki o kanları durdur ya Rabbi. Bizi bize bırakma ya Rabbi.
Amin.
Ellerimizi tut ya Rabbi. Bizleri iman yolunda kıl ya Rabbi. Bizleri iman yolunda yaşat ya Rabbi. Ve bizleri iman yolunda öldür ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı kabul et ya Rab. Bizleri mahcup olanlardan değil, işin sonunda gülenlerden et ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sevgili dostlar, bu duaya amin denmez mi? Dualarımız inşallah göğü delen dualar olsun. Bazı dualar hakikaten yerde kalıyor, arzda kalıyor. Göğü delen dualara amin denmez mi? Efendim şimdi sevgili hocamla vedalaşacağız. Ardından da kıymetli kardeşlerimiz çok güzel bir musiki eseri dinletecekler bize. Ondan sonra ve İHH bugün aşeviyle Malatya'da, gezici aşeviyle. Biliyorsunuz biz her gün bunları anons ediyoruz, size duyuruyoruz. Gerçi Bangladeş'ten Sait kardeşimizle bağlantıyı kuramadık. Nasiptir. Oradaki şartlar uymamıştır. Mutlaka teknik sorunlar vardır. İnşallah yarın alırız. Başka bir gün Allah ömür versin yeter ki. Ama ben şimdi unutmayayım. Unutkan sunucu olmayayım. Çünkü önemli. Sevgili Muhammed Emin Yıldırım hocama hediyelerimiz neler? Edebi mesaj Kur'an. Efendim En-Nazmul Fenni fil Kur'an. Profesör Doktor Abdülmüteal Es-Saidi. Efendim bunu size yayın evinde söyleyeyim de akademi yayınları. Oradan hediyemiz. Bakalım ne çıkacak poşetimizden. <laughs> Sürprizler. Efendim Kur'an-ı Kerim Hatm-ı Şerif. Bu da okuyan İshak Danış hocamız. Ahmet Hüsrev hattıyla tevafuklu hat. Bu da Hayrat Neşriyat'tan.
Eyvallah.
Çok güzel hizmetler yapıyorlar. Teşekkür ederiz. Bir de Kur'ani Hayat dergimiz çıktı.
Eyvallah.
Ondan sonra sizin de buraya katkılarınız epeyce oluyor. Ondan sonra Kur'ani Hayat dergimizde Nifaka Karşı İnfak diye çok hoş ondan sonra bir başlıkla ve dosyayla çıkmış. Bu da ne okuyan, yazan, ilimle uğraşan insana ne olacak hediye? En güzel hediye kitap.
En güzel hediye.
Değil mi efendim? Ve Kur'an. Daha ötesi yok. Bunu lütfen bizden yana kabul edin. Bir hatıramız olsun.
Teşekkür ederim.
Bize hatırlarsınız. Hocam ez cümle ne söyleriz veda babında?
Evet, kardeşlerimiz bizleri izliyorlar. Büyüklerimiz izliyor, küçüklerimiz izliyor. Belki büyüklerimizin yanında haddi aştık.
Estağfurullah.
Küçüklerimize söz söyleme hakkımız vardır. Ama ben